Hadi gidelim doktora. Aselcim hasta olmuş. Doktora gidiyoruz. Evet, böyle pıtı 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 yürüyor. Gel. Ablanın odasındaymış doktor. Hadi gidelim. Evet. Hadi yürü bakalım. Tık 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 tık.
Kim o?
Asel hasta oldu da biz geldik.
Gelebilirsiniz.
Peki. Merhaba doktor hanım.
Merhaba. Ne şikayetiniz var?
Burnu akıyor benim bebeğimin. Bakın burnu akıyor, hasta olmuş.
Onun için bir şurup vereceğim.
Muayene etmeyecek misiniz?
İsteyeceğim de biraz şu şeye yatırabilirsiniz.
Tamam, yatıralım o zaman oraya. Evet. Evet, yatırdım doktor hanım.
Ay, kalkma kız. Adı ne?
Asel.
Annesi sen tut onu.
Aa!
Bir şey yapmayacağım bak.
Tamam, ben tutayım. Siz bırakın.
Kollarını tut.
Tamam. Aa, doktor oyuncak verdi Asel. Bak oyuncak verdi sana. Hadi gel yat, seni muayene etsin. Gel. Gel buraya yat.
Bak.
Yat annesi.
Bak burada. Geç.
Evet, yattı. Hadi muayene edin bakalım. Siz de şuraya çıkın doktor hanım. Yanına çıkın da muayene edin.
Tamam.
Elbiseniz de pek güzelmiş doktor hanım. Evet. Acaba kızım çok hasta mı?
Dur. Annesi kucağına alabilir misin?
Tamam, kucağımıza alalım.
Bir kalbini dinliyoruz.
Evet, dinleyin bakalım. Aa, Asel.
Hasta olmuş.
Gerçek.
Kalbi ötüyor.
Kalbimi ötüyor. Aman Allah'ım. Ne yapmamız lazım?
Ona iğne yapmam lazım.
Tamam. Peki iğne yapalım. Aselcim iğne olman gerekiyor. Yoksa şu anda iyileşemezsin.
Dur. Dur dur dur.
Aa, sizin malzemelerinizi aldı.
Al. Aa. Kapatayım.
Evet, kapatın. Verin çantanızı bana, doktor çantanız.
Tamam.
Evet. Gözlüğünüzü mü takıyorsunuz?
Hı.
Gözlük takmadan iğne yapamıyor musunuz?
Yok.
Peki.
Başka bir şey daha yapacağım çünkü.
Bakalım malzemelerinize. Vay, iğnelere bakın.
İlk önce buradan yapmam lazım.
Öyle mi? Ağzını açmayabilir ama.
Ay yap bakayım.
Aa, yaptı.
Aferin kız sana.
Aferin sana. Ay, aa.
Dur dur. Dur şimdi ellerine bakmam lazım. Ya da ağzına bakayım, dur dur.
Evet, bakın ağzı.
Ağzında mikrop var mı diye.
Bak açtı ağzını doktor hanım.
Aa yap bakayım.
Var mı?
Dur. Dur bakayım.
Mikrop var mı?
Yok.
Ah, çok güzel.
Ama dur bir dakika, şuraya da bak. Burnuna değil. Burnuna bakacağım, burnuna bakacağım.
Burnuna da mı bakıyorsunuz? Aa.
Oo evet, burnuna baktı Asel. Öbürüne de baksın.
Yok bir şey bunlarda.
Çok güzel.
Ay, yani bir şey var gibi gözüktü.
Sağlıklı demek ki.
İğnemi aldı.
Eline batar iğnesi. Siz iğne yapın en güzeli ona.
Tamam da. Bu iğne batmaz.
Aa, o da.
Oyuncak o iğne.
Tamam.
Ay, lambamı alabilir.
Aa evet, lambanızı da aldı. İğne yapacak mısınız?
Yapsam da şunları çıkartabilir misin?
Yok, çıkartamayız. Siz bacağının üstünden yapın, olur mu? Bebeklere zaten bacaktan yapılıyor ya.
Doğru da ben şuradan yapayım.
Evet.
Bütün malzemelerimi aldı ya.
Nereden? Tamam ya, biz toplarız giderken. Ne yapalım, bebek o.
Yok.
Dağıtıyor böyle bazı şeyleri. Siz yapın iğnenizi.
Bir ölçeyim.
Tamam, ölçün. Asel, ne varmış burada? Aa, bir sürü şeyler varmış.
Buna yatırabilir misiniz?
Ona yatıramayız.
Ama benim çocuğu ölçmem lazım çünkü bir de iğne açacağım.
Tamam peki, yapın bakalım iğneyi.
İlk önce şuna basacağım.
Aa, tamam.
İlk önce
Eyvah. Tamam. Geçti mi? Acımadı hiç, Asel de ağlamadı. Ay öptü bir de, teşekkür ederiz.
ölçeyim bakayım kaç kilo oldu. 2 kiloymuş.
2 kilo muymuş?
Hı.
Oo, çok sağlıklı o zaman. Peki ben alıp...
Yani 4-5 kilo.
Peki alıp gidebilir miyim ben bebeğimi artık?
Yani ya çok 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 hasta, ona bir şey vermem lazım.
Ne vereceksiniz? Şurup mu?
Hı.
Aa Asel.
Bak
Asel, şurup içecekmişsin. Al.
bir de size bundan var. Evinize götüreceksiniz bunları.
Peki.
Sonra da kan almak için iğne var ya.
Tamam.
Şuradan peçete veriyorum size.
Ah tamam, teşekkür ederim. Bu şuruptan mı içireceğim? Tamam.
Bir de şunlar.
Bir de bundan. Tamam. Bir de peçete. Tamam. Teşekkür ederiz.
Çocuğunuzu alabilirsiniz.
Alacağım, alacağım çocuğumu. Evet.
Ay, gözüm çıkartmayı unutmuşum.
Aman gözlerinizi de çıkarın. Peki. Hoşça kalın doktor hanım.
Ay, şunları ver.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ay, ay.